Evet arkadaşlar merhaba. Evime hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım? Bugün katmer yapacağım. Ee, onun için unumu aldım. Leğenime bir yemek kaşığı tuz atıyorum. iki yemek kaşığı da ayçiçek yağı koyuyorum. Ilık suyla yoğuruyorum. Başka hiçbir şey katmıyorum arkadaşlar. Tuz, su, un ve iki kaşık ayçiçek yağı koyuyorum. iki yemek kaşığı. Hamurumu yoğuruyorum. Çok sert bir hamur olmayacak. Göstereceğim kıvamını size. Tavada yapacağım ben. Aslında tepsi katmeri de oluyor böyle. Onu da tepside yapıyorsun fırında, ocakta, fırında ama ben e, tavada yapacağım. Şimdi biraz leğende yoğurduktan sonra tezgaha alacağım hamuru. İyice hepsini eşit yoğurayım. Çok kolay, hiçbir şey yok. Un, su, tuz. Bir de iki kaşık ayçiçek yağı. Başka hiçbir şey yok. Ayçiçek yağı niye koyuyorum onu da söyleyeyim. Çok güzel açılıyor hamur. Mutlaka böyle e, hamurlarınızı koyun böyle. Ayçiçek yağı, zeytinyağı iki üç kaşık fark etmiyor. Şimdi tezgahımı aldım. Burada yoğuracağım biraz daha. Bunu da bayağı bir yoğuracağım. Sonra bir yarım saat, bir saat dinlendireceğim. Sonra yapmaya başlayacağım arkadaşlar.
Aslında bunu ekmek fırınlarında yapıyoruz biz. Hamurum da sıçradı ama misafir mi gelecek acaba? Gerçi misafir de gelmiyor. <laughs> İnsan artık Covid'den dolayı kimse kimseye gitmiyor ama sadece ailemiz dışında kimse gelmiyor. Kulak memesinden daha yumuşak bir hamur olacak. Görüyorsunuz hiç un koymadım tezgahıma. Hiç yapışmıyordu, öyle yoğuruyorum. Yavaş yavaş elimin hamuru da gitmeye başlıyor. Böyle alıyorum. Hamur işlerinde iyi sonuç almak istiyorsanız çok güzel hamur yoğurmanız gerekiyor. Ben aslında Erzurumluyum da arkadaşlar. Benim yarım da Kayserili sayılıyor. Kayseri'de büyüdüm çünkü gelin geldim buraya. O yüzden böyle hamur işlerine de biraz daha Kayseriler de hamur işini çok yapar. Ee, çok beceriklidirler o konuda. Tabi yağlamamız meşhurdur Kayseri'de de, etli ekmeğimiz meşhurdur. Biz kıymalı deriz. Çok seviyorum. Çok da özledim yani. Bu sene gidemedik. İnşallah seneye gideriz. Mantımız zaten demeye gerek yok. Ben size Erzurum mantısı yapacağım. İnşallah. Hingel yapacağım arkadaşlar size, hingel. Hiç videoyu kesmedim arkadaşlar. Hamuru komple nasıl yoğurduğumu size göstermek için. Gördüğünüz gibi hiç yine kamera, e, kamera hiç kapatmadım. Hiç un tezgaha almadım. Gördüğünüz gibi. E, şu ayrıntıya dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Ben mutlaka hep torba un alıyorum. Yani çuvalla alıyorum. Hiç böyle kilo işi un almam. Un, o unları da hiç beceremem. Hiç almadığım için. Kıvamı nasıl olur, ne kadar su kaldırır, işte hamur işi nasıl olur ya da işte, çünkü biz çok yapıyoruz ekmeğimizi, her şeyimizi, o yüzden çuval alıyorum. Çok bir fikrim yok. Ne kadar su kaldırır. Şimdi ben çuval unuyla yapıyorum. Biliyorum kıvamını, ne, nasıl su kattı, nasıl su, ne kadar su katacağımı, her şeyi biliyorum. Bakın gördüğünüz gibi hamurum hiç ele yapışmıyor. Çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğurdum.
Leğene alıyorum. Bir yarım saat dinlendiriyorum. Dinlendikten sonra arkadaşlar katmerlerimizi hep beraber yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. O kadar güzel oldu ki. Şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. Bakın hamur maya yok ama dinlendiği zaman böyle sanki ekşiyormuş gibi tel tel oluyor. Şimdi hamurumu tezgahıma alayım. Bakalım kaç tane katmer çıkacak. Önce bir bezelere ayırayım hamurumu. Bunu inşallah kışın fırında yapacağım. Bizim fırınlarımız var, ekmek fırınları. Sizlere göstermiştim. Evet arkadaşlar, beş tane çıktı. Bir tane minik çıktı. Ben bu miniyi de bunlara paylaştıracağım. Böyle. Şimdi bezelerimi yapayım. Yaptığım hamurdan beş tane oldu. Biraz büyük yaptım ben. Evet arkadaşlar, beş tane de bezem oldu. Şimdi bunları üzerini kapatacağım. Böyle bununla. Bunlar bir on dakika daha dinlenecek. Sonra açacağım. Bir e, yağ da size göstermek istiyorum arkadaşlar. beş kaşık tereyağı koydum. E, bir çay bardağı sıvı yağ koydum. E, zeytinyağı koy, e, koymuyorum çünkü tereyağı, zeytinyağı ikisi ağır oluyor. Ama ayçiçek yağıyla tereyağı denk geliyor. O yüzden karışık koyuyorum. Şimdi bunu eriteceğim aralarına sürmek, sürmek için. Evet arkadaşlar, dinlendi bezelerim. Şöyle toparlayıp bırakacağım. Çünkü tekrar toparlarsam hamurum sertleşir, iyi olmaz. Ne yapıyorum şimdi arkadaşlar? Şimdi Bezelerimi aldım. Bir merdane yardımıyla böyle açıyorum. Bir tencere kapağı kadar açacağım. Bilmem görüyor musunuz? Merdane altında kabarık kabarık oluyor hamurum. Şimdi arkadaşlar bu kadar açıyorum. Açtım hamuruma. İyice görün istiyorum. Açtım hamuruma bir buçuk kaşık yağ koyuyorum. Yağ böyle sürüyorum. Şimdi bunu kaldıracağım. Beşini de böyle açacağım, yağlayacağım. Sonra açmaya başlayacağım. Şimdi bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Yapıyorum. Üst üste koymuyoruz arkadaşlar. Tek tek koyuyoruz. Görüyorsunuz merdaneye bile gerek yok yani. Elimle de açabiliyorum böyle. Biz eşimle e, aynı ilçedeniz ama farklı köylerdeniz. E, biz böyle yuvarlak yapıyoruz. Onlar farklı yapıyor. Şimdi ben onların yaptığını size yapacağım. Biz kol böreği şeklinde yapıyoruz. Onlar farklı yapıyor. Ben şimdi onların yaptığından yapacağım. Şimdi arkadaşlar biraz da böyle dinlendireceğim. Sonra tekrar açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, yağladım yufkaları. Şimdi böyle masada etrafını dolaya dolaya açacağım.
Yaparken kenar, hep kenarlarından dolaşın. Yani böyle ortaya şey yapmayın. Zaten orta inceliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Altına falan yağ koymadım. Sadece üstüne koydum yağı. Yani hani e, masaya yağ sürmedim bezenin altına. Sadece üstünde sürdüğüm bir buçuk kaşık yağım var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle aldım. Bakın. Şimdi koyuyorum tekrar. Kocaman oldu ama şeye sığmıyor. Kamera sığmıyor gerçi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yırtılsın, hiçbir şey olmaz. Zar gibi oldu. Baklava hamuru gibi bakın. Bakın elime arkadaşlar. Görüyorsunuz inceliğini. Şimdi arkadaşlar bu esnada ne yapıyorum? Kocaman açtım. Oğlum bir her tarafını göster bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, sığmıyor şeye. Şimdi böyle bir kenarına yağ döküyorum tekrar. Çok dökmüyorum. Üzerine döktüm ya, bir kaşık döküyorum. Sonra yağ sürüyorum. Şimdi masanın etrafını dolaşıyorum. Bunu böyle getiriyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar buraya yağ sürüyorum. Yağ koyuyorum. Ben biraz yağ, biz biraz yağlı yiyoruz. Ee, ben iki kaşık koyuyorum ya. Siz bir kaşık koyabilirsiniz. Tabii e, nasıl yiyorsanız öyle yaparsın. Çünkü biz biraz galiba yağlı yiyoruz. Galiba <laughs> değil de yiyoruz. Şimdi böyle katladım arkadaşlar. Şimdi tekrar yağ koyuyorum şöyle. Bu gözleme değil arkadaşlar. Bu bizim yöresel katmerimiz. Şimdi bunu da böyle alıyorum. Böyle getirdim. Özellikle her aşamasını size göstermek istiyorum. Şimdi bu başı da alıyorum. Bu tarafı da alıyorum. Şimdi bir minik yağ da böyle buraya koyuyorum, bir kaşık ucuyla. Bir kaşık dolu dolu değil. Şimdi şunu şöyle alıyorum arkadaşlar. Bunu böyle. Bunu da böyle kapatıyorum.
Artık çok fazla bunu şey yapmıyorum. Şimdi bunu alacağım. Bunun da dinlenmesi lazım arkadaşlar. Şimdi bunu kaldıracağım. Sırasıyla hepsini tekrar tekrar hepsini beş tane yapmıştım ya, beş bez arkadaşlar. Hepsini yapacağım böyle. Dört köşe olacak bu. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü. İki tane kaldı. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Kameranın kadrajına ne kadar geliyor onu bilemiyorum da. Ben masanın etrafında fır dolanıyorum. Çünkü yoksa olmuyor. Bir tarafı yapıyorum. Ortadan değil, kenarlarından. Böyle yapa yapa gideceksiniz. İnce olsun diye. Bakın böyle. Bakın arkadaşlar, bakın, bak, çekiyor musun oğlum şurayı? Bakın bakın, görüyor musun? Çekiyorum. Bak, kopma yok arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. İstediğim kadar çekebiliyorum. Asla kopma olmuyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz parmak elimi. Bakın. Bakın. Zar gibi kadar geliyor. Kopma yok. İnceliğini görüyor musunuz? Bakın. Evet arkadaşlar, alıyorum böyle. Koyuyorum. Bir tane de kol böreği şekli olan da yapacağım. Bizim köyümüzde öyle yapıyorlar. Bu e, bu şekli eşimin köyü böyle yapıyor. Bizim köy e, farklı yapıyor. Şimdi onu da yapacağım. Bunu yapayım bir tane. En son bir tane de öyle yapacağım. Şöyle arkada but başı da böyle götürüyorum. Bakın. Bunu böyle yapıyorum ya arkadaşlar. Ee, belki artık hiç açmam, öylece pişiririm. Ya da duruma bakar birazcık daha inceltebilirim pişirirken ama ince bir, onu da size göstereceğim eğer yaparsam. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bakın. Bu da bizim yöresel. Her yerde yapılıyordur da yani bizim yöresel yemeğimizle, yemeklerimizden biri de bu katmerdir.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları koyuyorum. Bunlar biraz dinlenip tereyağı olduğu için donacak ki daha güzel olur. Şimdi bunu da kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunu da kol böreği şeklinde yapacağım. Şöyle alıyorum. Şöyle. Bunu da böyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle yaptım ya, şimdi şöyle yapacağım. Her yörenin, her köyün bile birbirinde farklı adetleri var arkadaşlar. Gelenekleri var. Dediğim gibi aynı ilçedeniz ama herkes farklı yapıyor. Biz böyle yapıyoruz. Benim kendi köyüm böyle yapıyor. Bakın. Biz böyle yapıyoruz. Onlar öyle yapıyor. Şimdi biraz bunlar şimdi dinlenecek arkadaşlar. Donması gerekiyor. Sonra pişireceğiz. Arkadaşlar katmerlerimiz biraz dondu. Şöyle. Şimdi bunları tavamda pişireceğim. Şöyle biraz düzeltiyorum. Şimdi pişirmeyi de size göstereceğim. Şimdi tavaya koyacağım. Kızdı. Şimdi katmerimi atıyorum. İyice açayım ki ince olsun. Şöyle. Şimdi kapağını kapatacağım. Altı çok yüksek ya, şimdi biraz altını kısacağım. Daha pişkin olsun, güzel pişsin diye altını kısıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi döndüreceğim. Elimle döndürmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha pişecek, tekrar sık sık çevireceğim. Hem altını hem üstünü sık sık çevireceğim. Aslında bu fırında çok güzel oluyor. Bizim ekmek fırınlarımızda. Kışın yapacağım inşallah orada da. Şimdi böyle tavada oluyor. Fırında daha farklı oluyor. Arkadaşlar şimdi bir bakalım nasıl oldu. Şöyle alacağım. Evet arkadaşlar. Tel tel olmuş ama onu sonra göstereceğim. Şimdi ikinciyi alıyorum. Onu da tekrar aynı şekilde yapıyorum. Şimdi atıyorum.
İyice içinde de her tarafına şey yapıyorum ki arkadaşlar ince olsun. Normal fırında yaptığımız zaman kocaman yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Oo. Şimdi bunun altı tam iyice pişmedi. Tekrar çevireceğim. Biraz da üstü pişsin. Arkadaşlar bir türlü çıkartamıyorum. Şimdi nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şöyle kaldıracağım.
Ha.
Evet. Demokraside çareler tükenmez arkadaşlar.
Teknik bu işte.
Eliniz yanıyorsa <laughs> kapakla çıkaracaksınız. Yağlı olduğu için dayanmıyor. Şimdi iki tekrar aynı işlemi tekrar yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi. Oo. Evet arkadaşlar demiştim ya bir de bir kol böreği şekli yapacağım. Şimdi bunu açıyorum. İçinde pişiyor. Bu sonuncu. Şimdi bunu da koyacağım, pişecek.
Evet, işte.
Ya bir ya Allah. Yapamayacağım. <laughs> Başardım arkadaş. Görüyorsunuz nar gibi kızarıyor ve çayımız hazır. Demlendi. Bunu yan, e, katmerle tel peynir, çay müthiş gidiyor. Başka bir şey istemiyor yanına. Çok yakışıyor. Zaten Erzurumlu olduğumuz için biz yemek koymadan önce çay koyarız. Bizde alışkanlıktır. Çaysız olmaz. Arkadaşlar sonuncuyu koydum.
Ne yaptı
İyice içinde açıyorum. Şimdi bu da pişsin. Bakalım bunun, bunun onun farkı ne olacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pişirdim. Şimdi sonuncuyu da alıyorum. İnşallah alabileceğim. Bunu da yine kapakla almam gerekiyor. Arkadaşlar kapattım altını.
Ay becerikli.
Başka tabağa alayım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da pişti. Şimdi size göstereceğim hepsini tek tek. Şimdi bu böyle, bunu çok sıcak ama göstereceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Tel tel. Bu kol böreği şeklinde olan. Bakın. Böyle aldığınız zaman gerçekten böyle dökülecek yani. Bakın. Arkadaşlar şimdi bir de bir keselim. Çıtır çıtır, bilmiyorum sesini duyuyor musunuz? Şimdi bir de şöyle keselim. Oo, çok bastırdım. Şimdi arkadaşlar bir bakalım bunlar nasıl olmuş. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Biraz yağlı olmuş. Biz yağlı seviyoruz dediğim gibi. Bakın arkadaşlar. Hepsi aynı. Bu neyle gider biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle tel peyniriyle gider. Çayla gider. Bize afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.